Fenerbahçe'nin son üç resmi karşılaşmasında şu sonuçlar alındı: Eyüpspor, üç ila sıfır Konyaspor, dört ila sıfır Brann, dört ila sıfır Sarı Lacivertliler toplamda on bir gol atarken kalesini tamamen kapattı. Bu süreçte hem hücum hem de savunma hattı üzerine düşen görevi yerine getirdi. Kusursuz performanslar sergilendi. beş maçta kapattı, bu üç maçta da kalede Ederson oynadı. Brezilyalı file bekçisi, haftalar ilerledikçe yeni takım arkadaşlarına uyum sağladı. Son dönemde ise bu uyumun üst seviyeye çıktığı gözlemleniyor. otuz iki yaşındaki eldiven bu sezon on bir Süper Lig sınavında dokuz gol yedi. beş karşılaşmada kalesini kapattı. on bir milyon euro ödendi. Fenerbahçe, sezon başında Manchester City kulübüne on bir milyon euro ödeyerek Ederson'u kadrosuna katmıştı. bir nokta sekiz sekiz boyundaki oyuncuyla otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabele yapıldı. Kontrada ayrıca artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. Taraftarlar, Ederson'un performansından son derece memnun.